Merhabalar dostlar, yirmi iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat on yedi elli dörtte Anadolu Hayat Emeklilik A Ş'den kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Peki baktığımız zaman neymiş? Aslında buradan gördüğümüz kadarıyla yirmi dokuz Şubat'ta böyle bir karar alınmış arkadaşlar. Yönetim kurulunca konu gündemde yer aldığı tarihte yirmi iki Mart, yani dün olarak görüşülmüş arkadaşlar. Baktığımız zaman yüzde iki yüz otuz iki nokta elli beş brüt arkadaşlar kar payımız var. Stopaj kesildikten sonra e, hisse başı iki lira sıfır dokuz kuruş arkadaşlar olarak karşımıza çıkıyor. E, bu da yüzde iki yüz dokuz net kar anlamına geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, yani hisse başına iki lira sıfır dokuz kuruş. Peki burada ödeme tarihimiz ne? yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört olarak da karşıma çıkıyor. Yani yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dörtte arkadaşlar hesaba gireceği tarih, ödeme tarihi olarak karşımıza çıkan durum olarak söyleyebiliriz. Bunun için arkadaşlar hani burada şey diye algılamayın, bir hissenin bir T L olduğunu unutmayın arkadaşlar. Bakın muhasebesel kayıtta ama piyasa değeri bu Anadolu Sigorta'nı hatırlamıyorum ama on lira mı yirmi lira mı otuz lira mı neyse arkadaşlar, ama o piyasa değeridir. Sizin alıp sattığınız fiyatlar piyasa değeri ama muhasebesel kayıt olarak bir lira, bir liraya işte yüzde iki yüz otuz iki karla, daha doğrusu yüzde otuz iki ile iki lira sıfır dokuz kuruş net para ödüyor arkadaşlar, onu da söyleyelim. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.